Ah, Şevket amca, burada gözün kapalı çıkmış, çok komik olmuş.
Bakayım. Hayır canım, gözüm kapalı değil orada. Baksana böyle gülerken böyle böyle gözümü kısmışım. Bak böyle gülmüşüm.
Kayracığım, Şevket amcanın böyle gözleri küçük küçük ya, ondan öyle çıkmış.
Bak şimdi.
Göz Şevket amca.
Öyle mi?
Kayracığım, sen Suna'ya Suna anne diyorsun ya. İşte küçük gözlü Şevket'e de Şevket dede diyebilirsin bence.
Allah Allah.
Gerçekten diyebilir miyim? Benim hiç dedem olmamış. Yani ben doğmadan önce ölmüş.
Hmm. E hadi de o zaman bakalım ne yapalım?
Yaşasın. Benim Şevket dedeyle aram çok iyi.
Evet, her zaman aramız çok iyi bizim. Evet, evet. Bakalım fotoğraflara gel. Hı. Bak bak bu da çok komikmiş.
Pek de yakışıyorlar maşallah.
Hiç uğraşma. Böyle kazanamazsın bu iddiayı canım.
Ha, sen öyle san. Çökeceğim odana kızım, çökeceğim.
Hiç de bile ya. Bunlar temenni ayrıca sadece. Kanıtın var mı? Yok. İki yan yana gülüştüler diye hemen yakıştırıyorsun.
Sen bekle benim güzel kardeşim. Kanıt da geliyor yakında. Ateşle barut kızım onlar yakında patlarlar.
Ay midemi bulandırdın, sus ya.
Ya sen fotoğraflarda kötü çıktın diye mi trip atıyorsun?
Ya ben trip falan atmıyorum. Ayrıca ben kötü mü çıktım fotoğrafta?
Yok, gayet fitsin.
İyi tamam.
Burcu, ne oluyor?
Ya Serkan bir şey olmuyor. İşte en yakın arkadaşım evleniyor. Böyle kızlar hüzünlenir böyle durumlarda işte. Ne bileyim bir şey yok yani. Sen anlamazsın.
Peki.
Ben pisciklere bakmaya gideceğim. En son bahçedelerdi.
Tamam, tamam. Hadi git Rafet abinle bak. Bulursanız da yoğurt verelim onlara, tamam mı?
Ben de bir çocuklara bakayım.
Ne oldu, iyi misin?
İyiyim Şevket, biraz başım döndü.
Ambulans çağırayım mı? Hastaneye gidelim mi?
Şevket sakin olur musun? Biraz oturacağım burada, bir şey yok.
Emin misin?
Eminim.
<laughs> Allah Allah. Kayra'ya annesi olduğunu söyleyecekmiş. İzin almaya gelmemiş. Bak bak laflara bak.
Tamam Nejat, sakin ol gel.
Dayanamamış da. Gitmemiş de. Sırf beni mutsuz etmek için yapıyor biliyorsun değil mi? Ama ben buna izin vermeyeceğim. Suna kusura bakma. Senin de en mutlu gününü zehir ettim.
Nejat bak. Biz içeride demin birbirimize bir söz verdik değil mi? Bundan sonra cümlelerini ben diye kurma. Neye katlanmamız gerekiyorsa biz olarak üstesinden geleceğiz. Bundan sonra birinci tekil şahıs kullanmak yok Nejat Bey.
Biz olmak bana çok iyi geliyor.
Bana da. Hadi gel şimdi içeri girelim, şu isteme muhabbeti bitsin. Seni bir yere götüreceğim.